Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'de karşınızdayız. Hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Bugün yine tarım ve gıda sektöründeki önemli gelişmeleri konuşacağız. Biliyorsunuz Kasım ayı enflasyon rakamları açıklandı. Gıda enflasyonu hız kesmeden artmaya devam ediyor. Deyim yerinde ise baz etkisi gıda tarafını teğet geçti. Orada da süt ve süt ürünleri fiyatlarındaki hareket çok tartışılıyor. Tartışılması da çok normal çünkü son bir ayda Kasım itibariyle baktığımızda tereyağı fiyatlarında %17.6, taze süt tarafında %15.7, peynirde de %15.1'lik bir artış var. Yıllık bazda baktığımızda süt ve süt ürünlerinde %129 ila %162 arasında TÜİK verilerine göre bir artış karşımıza çıkıyor. Peki fiyatlar arttı ama bundan sonra artmaya devam edecek mi? Bu sorunun biraz yanıtını arayacağız bugün. Tabii sütü analiz ederken, süt ve süt ürünleri piyasasını analiz ederken et tarafını, özellikle kırmızı et tarafını pas geçemeyiz. Orada durum nedir? Önümüzdeki döneme dair et ve süt piyasasında bizi nasıl bir dönem bekliyor? O öngörüleri biraz sizinle paylaşacağız. Ankara stüdyomuzda değerli bir konuğum var. Türkiye Süt, Et, Gıda Sanayicileri ve Üreticileri Birliği Başkanı İsa Coşkun bizimle birlikte, SETBİR Başkanı. İsa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim İrfan Bey.
Şimdi sizinle Ağustos ayında, bu yılın Ağustos ayında, bundan yaklaşık 3,5 ay önce bir program yaptık. Ve o programda ilk kez bizim ekranlardan siz et ve süt piyasasındaki fiyatlara bakıldığında göreli bir fiyat yapısının farklı bir noktaya doğru gittiğinden bahsettiniz. Hatta şöyle bir cümleniz vardı. Peynir fiyatının et fiyatını geçtiği bir tablo ile karşı karşıyayız. Şimdi bundan 3,5 ay önce dikkat çektiğiniz nokta bugün kamuoyunun belki de en çok tartıştığı noktalardan bir tanesi. Hani deyim yerindeyse perşembenin gelişi çarşambadan belliydi desek herhalde yanlış olmaz. Şimdi bu süreci bu noktaya nasıl geldiği biraz zincirin belki ilk halkasından başlayarak bugünün şartlarıyla mevcut konjektürle biraz değerlendirelim istiyorum. Şu anda işin ahırdaki yani üretim kısmından başlarsak arz, talep, fiyat dengesi sağlıklı işliyor mu? Tabii bunu maliyet üzerinde belirleyici bir faktör olan yem piyasasındaki gelişmeleri de baz alarak soruyorum. Buyurunuz.
Öncelikle tedarik zinciri hep konuşuyoruz. Öncelikle tedarik zinciri üretici, çiftçi, sanayici, et ve süt ham madde olarak kullanan sanayici ve bunu süt ve et ürünleri haline getirip market raflarına ve bakkallara ulaştıran sanayiciler en son aşamada da tüketiciye ulaşıyor. Bu süreç içerisinde tabii her aşamanın kendine özgü sorunları ve maliyet yapıları olduğunu hep ifade ettik. Burada biz yaptığımız programda süt fiyatları, et fiyatlarını geçti diye o zamanki açıklamamdan sonra çok sayıda tabii sorular aldım. Yani bu geçmesi ne anlam ifade eder? Yani Diye. Biliyorsunuz süt, et ve yem birbirinden ayrılmaz 3 sektör. Dolayısıyla birindeki bir takım değişiklikler diğerini etkileyebilmekte. Ve bunu analiz ederken öncelikli olarak çiğ süt fiyatına bakmamız gerekir. Çiğ süt fiyatı geçen yıl 8 Aralık'a kadar Ulusal Süt Konseyi'nce açıklanan fiyat 3.20, 3 TL 20 kuruş idi. 8 Aralık'tan sonra ise 4.70 olarak belirlendi. Dolayısıyla 15 Mayıs'ta da bu rakam 7,5 lira olarak revize edildi. 15 Mayıs'a yaklaşırken devlet süt primini 1 liraya çıkardı ama 7,5 liraya çıkarıldıktan sonra bu tekrar 0,20 kuruşa indirildi. Yaz aylarından sonra Eylül-Ekim aylarında özellikle işte süt hayvanlarının kesildiğine ilişkin, maliyet baskılarına ilişkin bir takım sorunlar ortaya çıkınca Ulusal Süt Konseyi bu defa 14 Ekim tarihinde 8,5 olarak süt fiyatını revize etti ve 20 kuruş olan devlet desteği de 50 kuruşa çıktı. Fakat burada bir hususu dikkat çekmek istiyorum. Çünkü karşılaştırma için 8,5 lira ile bir yıl önce yani 8 Aralık'a kadar olan 3.2'yi karşılaştırmak yanlış. Çünkü Ulusal Süt Konseyi'nin yeni açıklamasında depolama ve soğutma maliyetleri yok. Bu doğrudan üreticiye ödenmesi gereken fiyat dedi. Dolayısıyla onu eklediğimiz zaman 9.2. Yani TÜİK'in açıkladığı rakamlarla karşılaştırmak için bu hesabı yapıyorum. 9.2'yi biz 3.2 ile kıyasladığımızda artış oranı %187. Yani ham madde olarak süt üreten işletmelerin, sanayinin kullanmış olduğu ham madde ki bu ham madde özellikle sütte %72 maliyet kalemi oluşturuyor. Dolayısıyla bu fiyatta %187. Ancak buna bir şey daha ilave etmek istiyorum. Ulusal Süt Konseyi'nin bu açıklama tarzının doğru olmadığını ifade ettik. Neden? Çünkü bu süt dediğimiz şey, çiğ süt dediğimiz şey soğutulmuş süttür. Yani sıcak süt değil. Belki fiyatları, beklenti yönetimini kırmak için böyle bir fiyat açıklandı ama artık bir bakıma görüyoruz ki Ekim ayından sonra, Eylül ayından sonraki piyasada tamamen fiyatlar piyasada belirlenmeye başladı. Yani tırnak içinde çiğ süt referans fiyatı,
USK devre dışı kaldı desek yeridir herhalde.
yani şöyle ifade edeyim ben onu. Çiğ süt adı üstünde referans fiyatı referans fiyat olmaktan çıktı ve şu an için sanayiciye maliyeti tabii çok çeşitli bölgelere göre değişmekle beraber bölgelere göre, süte göre veya firmalara göre 11-11.30 civarında bir maliyetle karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz 11 ile 11 rakamıyla 3.2 geçmişteki rakam, kıyaslamayı doğru yapmak için 3,5'la kıyaslarsak %234 gibi rakam karşımıza çıkıyor. Ben tabii ki bu fiyat artışını bir gerekçelendirmek anlamında anlatmak istemiyorum. Yani ham madde süt olduğu için süt üreticisinin maliyetleri, yem maliyetleri arttığı için orada üreticinin rahatlaması için bu tarz bir fiyat artışlarına gerek duyuldu. Ama bu zincirleme olarak ham maddedeki bir artış ister istemez süt sanayinde ve sütten üretilen birçok, artık sütü konuştuğumuz için peynir ve tereyağında da artış var. Onlar da sütten yapıldığı için ister istemez birçok süt ürünlerinde de yansır hale geldi. Dolayısıyla bu önemli. Bir diğer faktör, tabii ki biz sadece ham madde kalemi üzerinden gidiyoruz. Onun dışında tabii ki ambalajdır, diğer maliyetlerden bahsetmiyorum. Diğer maliyet kalemleri, nakliye ile ilgili çünkü 3 kata varan bir artışlar söz konusu. Etle ilgili olarak sorduğunuz soru, çünkü birbiriyle bağlantılı olduğu için söylüyorum.
Aslında oraya geçeceğiz İsa Bey.
Evet.
Sütle ilgili birkaç sorun var. Böyle hızlı hızlı ilerlersek o tarafa böyle adım adım geçmek istiyorum. Şimdi tabii buradan benim çıkardığım sonuç şu: USK'nın tavsiye fiyatı demek ki kırsaldaki üretim gerçekleriyle çok örtüşmediği için şimdi bir ayrışmayı yaşıyoruz. Çünkü hep söyleniyordu anaç hayvanlar kesime gidiyor, arzda bir daralma var diye. Bunun sonucunda zaten piyasa kendi fiyatını oluşturmaya başladı. Hatta bugün gelen bilgiler var. Bazı bölgelerde kapalı zarf usulü ihale 12 liralar dahi telaffuz ediliyor. Litre başına çiğ süt fiyatı için söylüyorum. Tabii dediğiniz gibi burada protein ve yağ oranları belirleyici, sütün kalitesi önemli. Anaç hayvanların kesime gittiğinden dolayı TÜİK zaten süt üretiminde son 2-3 aydır arzda bir daralma olduğunu rakamlarla ortaya koyuyor. Şimdi siz işin sanayi tarafındasınız, birebir muhatapsınız üreticilerle. Sizin tarafta daralma hangi oranlarda gözüküyor süt tarafında?
Şimdi tabii şöyle söyleyeyim, süt geçen yılki rakamlarda 23 milyon ton süt üretimi var Türkiye'de. Bunun 10 milyon tonu sanayiye gelmekteydi. Tabii yıl sonu rakamlarında tamamen tabloyu göreceğiz ama şu ana kadar açıklanan rakamlarla geçen yılın aynı aylarını karşılaştırdığımızda bir azalma var. Yani bu iki yönlü tabii. Bir taraftan kayıt dışı daha fazla genişliyor. Bu önemli. Fiyat artışlarının bir olduğu bir ortamda bizim de en çok dikkat çekmek istediğimiz husus kayıt dışı alanın genişlemesi. Kayıt dışılık birlik beraberinde taklit, tağşiş ve sağlık açısından sıkıntılı ürünlerin ortaya çıkmasına, yayılmasına neden oluyor. Dolayısıyla çiğ süt üretimindeki düşüşü sanayi olarak biz hissediyoruz. Sadece bu kanal, bu çiğ sütte değil, ayrıca bu nihai aşamada da bizim markalı ürünlerde ki tonaj bazlı satışlarda azalmalar olduğunu görüyoruz. Çünkü fiyatlar yükseldiği için ister istemez bu doğal. Hem isim olmayan, yani marka olmayan PL dediğimiz, private label dediğimiz alanlar artı kayıt dışı alana ister istemez tüketici geliriyle orantılı olarak onları tercih eder hale geliyor.
Burada tabii bunu şunun için de soruyorum. Şimdi yarın bir gün asgari ücrete zam konusu artık bugünlerde konuşuluyor. Bu ay içerisinde netleşecek. Yarın bir gün vatandaşın alım gücü en azından birkaç ayda olsa rahatladığında şu anki düşük talebe biraz o artış sağlanırsa arzda siz risk görüyor musunuz? Yani talebi karşılamama riski var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, bir kere arzın talebi karşılamama diye bir şey söz konusu olmaz. Önemli olan bir kere hangi fiyattan karşılayacağı söz konusu. Yani fiyatı belirleyen arz talep olduğu için burada da süt arzındaki bir azalma ister istemez fiyatların artışında da ilave bir artış unsuru olarak ortaya çıktı. Biliyorsunuz enflasyon bir talep ve maliyet enflasyonu ama içinde yaşadığımız süreçte maliyet enflasyonu ile karşı karşıyayız. Ama buna ilaveten ki hane halkı geliri arttığında talep de arttığı zaman bu ister istemez fiyatı yukarı çeker. Çünkü eğer piyasa serbest piyasa mekanizması olarak düşünüyor isek.
Ben burada çünkü kastım şuydu, anaç hayvanlar ciddi manada kesime gitti. Hatta kırmızı et piyasasında belki fiyatları frenleyen suni olarak arzda kırmızı et tarafında fazlalık yaratan bir döngüye girdiğimiz için sordum. Ama onun önümüzdeki dönemlerde muhtemelen zaten yaşayıp göreceğiz. Şimdi siz biraz önce kırmızı et tarafına giriyordunuz. Ben bu tarafı biraz daha netleştirelim istedim. Kırmızı etteki tabloyu nasıl görüyorsunuz? Çünkü et ve süt fark etmiyor. Şu anda ahırlarda doluluk oranlarının yarı ve yarıdan az, %50'nin altına düştüğü dile getiriliyor. Orada suni bir arz fazlalığı anaç hayvanların kesime gitmesinden dolayı var. Fiyatlarda bir üretici fiyatlarında baskıdan bahsediliyor. Oradaki tabloyu nasıl görüyorsunuz?
Tabii biz bu sabah Ulusal Kırmızı Et Konseyi'nin genel kurulu vardı. Orada sektörden önemli oyuncularla da sohbet etme imkanı bulduk. Yani bir takım bilgileri daha güncellemek adına bizim üyelerimiz de zaten sektörün içindeler. Biliyorsunuz bu özellikle ineklerin kesimi ve et arzında bir sıkıntı olmaması, yani bir bakıma et arzının da fazlalığı ama öbür taraftan esas arzdan ziyade talepteki azalıştan dolayı. Yani şöyle söyleyeyim, arzda artış %10 olmuştur ama talepteki azalış %30 olduğu zaman ister istemez et üreticileri maliyetlerini fiyatlarına yansıtamaz hale geldiler. Yani düşünebiliyor musunuz, et diyelim 100-105 liraya satılıyorsa eğer karkas et, maliyetler bunun çok üzerinde. Dolayısıyla peynir fiyatının et fiyatını geçmesi işte burada karşımıza çıkıyor. Biz zaten hep şunu söylüyoruz. Yani satılan etin baktığımızda son aylarda inek eti olduğunu görürsünüz. Çünkü biz SETBİR olarak da bir kodekste bir düzenleme yapılarak inek ve dana eti ayrımının yapılmasını özellikle etiketlerde ısrarla vurguluyoruz. Çünkü Avrupa Birliği'nde bu tür uygulamalar var. Bu tabii başka bir tartışma konusu. Dolayısıyla et de Ciddi bir talep düşüklüğü var. Etle süt sektörü yapı olarak farklı. Mesela et de üretimin, yani etin %70'e yakını ya da 70 civarında diyelim ortalama kıyma ve kuşbaşı. Kalanı işte üst segment etler veya bir kısmı da işte şarküteri ürünleri yapılmak için satılıyor. Ama süt piyasasında böyle değil durum. Süt olarak satıldığı gibi binlerce çeşit peynir, tereyağı vesaire falan alanı var. Dolayısıyla hayvanların kesilmesi artı öbür taraftan tüketicinin, hane halkının gelirinin düşmesi et fiyatlarının, et üreticilerinin maliyetleri yansıtamamasını, aslında et alanındaki sıkıntı daha büyük.
Anlıyorum. Şimdi siz biraz önce işin tabii bu ilk halkası, yani çiftlikler, ahırlardaki hikaye, üretim maliyeti ve fiyatlamalar. Dediğiniz gibi işin bir de işleme tarafı, gıda sanayi tarafı var. Katma değerli ürünlere dönüştüğü bölüm. Şimdi orada da siz maliyetlerden ucundan değindiniz. Ambalajdır, lojistik tarafıdır. Bunu biraz daha açalım istiyorum. Çünkü baz etkisiyle şimdi üfe tüfe makası daralıyor gibi gözükse de yıllık baz için söylüyorum. Aylık bazda maliyetler, dolayısıyla fiyatlarda bir artış devam ediyor. Şimdi üfedeki artışlar tüfeğe ne kadar yansıdı? En azından sizin taraf için soruyorum, sanayi tarafında soruyorum ve hala fiyatlanmayan hareketler var mı?
Şunu önce ifade etmeme izin verin. Birincisi, maliyet kalemini her aşamada farklı dedik. Üretici çiftçi aşamasında %70 yem olduğunu hep ifade ediyoruz. %15 civarında da işçilik maliyeti var. Tabii işletmelere göre değişebilir. İkinci aşamada ise, bizim aşamada ise tabii ki bizim aşamada sadece işte UHT süt veya pastörize süt üretilmiyor. Peynir, tereyağı gibi üretiliyor ve her üretimiyle ilgili olarak maliyet kalemi değişir. Ama UHT sütü esas alırsak örneğin %70, %75 civarında bir ana ham madde. İkinci ana kalem ambalaj ve tabii ki onun dışında diğer işte enerji, özellikle doğalgaz, çünkü bu tesislerde doğalgaz, enerji ve tabii ki nakliye, marketlere kadar giden nakliye. Dolayısıyla şöyle bir tablo var. Fiyatlarla ilgili baktığımızda, çünkü Eylül ayından itibaren süt biliyorsunuz Ulusal Süt Konseyi fiyatı artırdı ve sıkıntılar üzerine sonra 8,5'a çıkardı. Fakat UHT süt raf ömrü 6 ay olduğu için bazen son aşamada daha önceden aldığı sütleri satıyor olabilir. Yani fiyat geçişlerinin zamanlaması önemli burada. Yani dolayısıyla bu zamanlama nedeniyle
Ya da olgunlaştırılmış peynir için de söyleyebiliriz bunu herhalde.
ya aynı şey, yani bunlar bozulabilen ürünler ama raf ömrü olan ürünler birçoğu. Yani yoğurtta belki o kadar değil ama UHT sütte 6 ay, işte olgunlandırılmış peynir. Dolayısıyla bizden, sanayiciden çıktıktan sonra markette önceki aldığı ürünü yeni fiyatla da marketin kendi takdiri tabii. Ama eski fiyattan da satabilir. Bu tür etkiler nedeniyle bazen Eylül-Ekim ayındaki yansımaları henüz görülmemiş de olabilir. Umarız tabii ki Umarız tüketici açısından zor olan bir süreç çünkü. Bu tür bir süreç bizler için de istenen bir süreç değil. Çünkü satışlar düşüyor. Dolayısıyla karlılıklar zaten neredeyse yok oldu.
Son 3 dakikaya girdik. Birkaç sorun var. O yüzden böyle hızlı ilerlersek sevinirim. Şimdi mevcut konjektür, üretim tarafı, sahayı da biliyorsunuz. Siz de sanayici olarak zaten işin bir parçasısınız. Perakende tarafı da. Gıda enflasyonunun kısa dönemde gerileme eğilimine girmesini bekliyor musunuz mevcut şartlarda, ekonomik konjektürde?
Ya dünyada şöyle bir atmosfer, artık gıdada bir gerileme, dünyadaki atmosfere baktığımızda bir gerileme var. Tabii ki bu tamamen işte ham madde maliyeti, enerji maliyeti ve Ocak ayında işçilik, çünkü asgari ücretteki artış, bunları dikkate aldığımız zaman tabii ki iyimser olmak istiyoruz. Fakat Ocak ayından itibaren ister istemez baz etkisiyle gerilemeler olabilir. Ama birçok ister yurt dışı kaynaklı eğer yem ham maddesini biz %50'sini ithal ediyorsak, kurda bir istikrarsızlık yaşanırsa asgari ücretteki bir artış ister istemez fiyatlara yansıyacak olabilir.
Bir de son olarak tabii bu aralar çok gündemde şimdi marketler işin bir taraf, bir boyutu. Siz de sonuç itibariyle marketlerle çalışan tedarik zincirinin diğer halkasısınız. Perakende ticaretin düzenlenmesi hakkında kanun değişikliği çalışmaları uzun zamandır gündemde ama henüz somut bir adım atılmadı. Şimdi tekrar konu sanki raftan indiriliyor gibi sizi de ilgilendiriyor. Çalışmalar hakkında sizin beklentiniz, öngörünüz nedir?
Ya bu konu tabii perakende ticaretin düzenlemesi hakkında bir kanunumuz var. Fakat bunun güncellenmesi için Ticaret Bakanlığı çalışma yapıyor. Kendilerine özellikle teşekkür ediyoruz. Çünkü sektörle yoğun bir istişare içindeler. Tabii ki bu daha sonra meclisteki görüşmelerden sonra kanunlaşacak. Tabii sektördeki tüm taraflarla görüşülmesinde büyük fayda var. Herkesin sorunları farklı. Ama biz özellikle sanayiciler olarak ki üreticileri de düşünerek şunun altını çizmek istiyoruz. <clears throat> Özellikle bozulabilen ürünlerde mutlaka ödeme vadelerinin makul sürede olması. Çünkü nihai aşamada tüketici olarak biz ya peşin ödüyoruz ya da kredi kartıyla ödüyoruz. Yani onların geri dönüşü 30-35 gün olduğunu düşünürsek 45 günü geçmeyen bir sürede marketlerin, bakkalların sanayiciye ve dolayısıyla geriye doğru çiftçiye ödemesi gerekir. Bu ödeme vadeleriyle ilgili süreyle ilgili uymayanlarla ilgili de müeyyide eskiden yoktu. Ben şahsen ve SETBİR olarak da biz kesinlikle ticari hayat böyle kanunlarla düzenlensin istemiyoruz ama bu tür dönemlerde, yüksek enflasyon dönemlerinde buna ihtiyaç var diye düşünüyorum. İkincisi, bu tür dönemlerde biraz önce bahsettiğim kayıt dışı veya mağaza markalı ürün payı arttığı için o dengenin korunması gerekir. Çünkü markalar kolay oluşmuyor. Çünkü Nihai aşamada marketler istediğine üretim yaptırabilir hale gelir. O ürünün sahibi olmaz ama marka sahibi vardır. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman sorumluluğu o taşır. Dolayısıyla bu tür konuların da bu yeni tasarıda mutlaka göz önünde alınması gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Paylaştığınız bilgiler için süremizin sonuna geldik. Daha çok başlık var ama muhtemelen bu konuları daha da tartışacağız önümüzdeki dönemde. Türkiye Süt, Et, Gıda Sanayicileri ve Üreticileri Birliği, SETBİR Başkanı İsa Coşkun'la birlikte et ve süt piyasasındaki gelişmeleri ve önümüzdeki döneme dair biraz beklentileri sizlere aktarmaya çalıştık. En azından ipuçlarını vermeye çalıştık. Sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor gibi. En azından benim kendi adıma çıkardığım sonuç o. Biz konuları konuşmaya tabii ki devam edeceğiz. Sektörün nabzını tutmayı sizlere aktarmaya sürdüreceğiz. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.